Bu videoda sizlere N11'de satışlarınızı arttırmanıza yardımcı olacak reklam paketlerinden, reklam seçeneklerinden bahsedeceğim. Hangi reklamları kullanmanız gerektiği, hangi reklamların sizin için daha faydalı olacağını anlatacağım. Bildiğiniz gibi N11'de birçok farklı reklam seçeneği mevcut. Burada reklam yönetimi bölümünde görebiliyorsunuz. Kategoride öne çıkanlar, aramada öne çıkanlar, sponsorlu mağaza, sponsorlu ürün, listeleme reklamları. Kısaca bunların kimin için avantajlı olacağını, hangi zamanlarda bunları kullanmanız gerektiğinden bahsedeceğim. Nasıl uygulandıklarıyla alakalı veya nasıl daha verimli kullanıldıklarıyla alakalı daha detaylı videolar var. Onları izleyerek inceleyebilirsiniz. Reklam rehberi bölümünde hepsinin genel görünümleri mevcut. Kategoride öne çıkanlar reklamı, kategorinin içerisinde herhangi bir N11'de herhangi bir kategorinin veya alt kategorinin tıkladığınızda böyle bir bantta 15 tane ürün içerisinde sizin de ürünleriniz çıkıyor. Bunun için bir ücret ödüyorsunuz ve bu alanlardan birkaç tane satın alabiliyorsunuz. Günlük olarak birkaç tanesini satın alabiliyorsunuz. Bu reklam türünü çok fazla tavsiye etmiyorum. Özellikle özel bir ürününüz varsa, örneğin cep telefonu için bu pek tavsiye edebileceğim bir reklam türü değil. Çünkü kimse cep telefonu, akıllı telefon kategorisine girip de orada çıkan reklamı satın alma yapmayacaktır. Cep telefonu almak için N11'e girmiş bir kullanıcının zaten aklında bir model vardır ve o modeli almak için arama yapacaktır. Öbür türlü kategoriye girenler sadece inceleme yapmak için giriyorlar ve bunlar satın alarak çıkış yapmayacaklar. O yüzden de kategoriye reklam vermenin bu konuda pek bir esprisi olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Kıyafet tarafında, özellikle giyim tarafında bu tarz reklamlar vererek ürünlerinizin görüntülenmesini sağlayabilirsiniz. Veya herhangi bir markaya sahipseniz markanızın bilinirliğini arttırmak için bu tarz reklamlar verebilirsiniz. O kategoride ürünleriniz öne çıkacak ve o kategoriyle ilgilenen insanlar ürünlerinizi görecektir. Bunlar sadece bilgisayar ortamında çıkıyor. Yani telefonda böyle bir alan yok. Vermenizi, uygulamanızı tavsiye ettiğim bir reklam yöntemi değil. Aramada öne çıkanlar reklamı. N11 arama sayfalarında öne çıkanlar diye bir bölüm ayırmış durumda. Bunlar sayfanın en sonunda bulunuyor ve birçok kullanıcı sayfanın en altına kadar inmiyor açıkçası. Aslında biraz önceki gibi farklı modelleri, renkleri görmek istemediği sürece çok fazla sayfanın altına ineceklerini zannetmiyorum. Yani buraya kısıtlı bir kullanıcı iniyor aslında. O yüzden burayı da pek tavsiye etmiyorum. Burayı da gene günlük olarak satın alabiliyorsunuz. Günlük olarak bir tanesini ya da istediğiniz kadarını 15 taneye kadar alabiliyorsunuz. Belirli bir kategori, yani belirli bir anahtar kelime seçiyorsunuz ve o anahtar kelimedekileri satın alıyorsunuz. Anahtar kelimenize göre bunun ücreti değişiyor. Yani buradaki alanların ücreti değişiyor. Bu da yine mobil cihazlarda olmayan bir alan. O yüzden çok fazla tavsiye etmediğim bir alan. Özellikle son dönemde mobilden alışverişler daha fazla artıyor.
Benim pek tavsiye ettiğim bir reklam yöntemi değil açıkçası. Mağazanın 4 tane ürününü, mağaza adını ve mağaza puanını yansıttığı bir alan. Özellikle mağaza puanınız yoksa pek tavsiye etmiyorum ilk etapta. Onun dışında 4 tane ürününüz yine aynı kategori içerisinde farklı türlerde ürün bulunduruyorsanız sizin için uygulanabilir bir hal alabilir. Yani buradaki örnekte zebra perdeleri koymuşlar. Zebra perdenin farklı farklı modelleri mevcut. Bu modelleri, yani zebra perde arayan insanlar farklı modelleri görmek ilgisini çekebilecektir. Ama biraz önceki örnekteki gibi cep telefonu satıyorsanız, ne bileyim bir kitap satıyorsanız, herhangi bir elektronik cihaz satıyorsanız bunlar zaten özel olarak o modeli, markayı aratan insanlar. Müşterilerin tercihlerini etkilemeyecek. Sadece bilgilendirmesini sağlayacaktır. Bu da benim çok fazla tavsiye ettiğim bir reklam alanı değil açıkçası. Listeleme reklamları. Listeleme reklamları aslında benim en çok sevdiğim ve en çok tercih ettiğim reklamlar. Satış sayılarınızı doğrudan etkileyebileceğine inandığım bir reklamlar. Ama dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Listeleme reklamlarında sonuçta arama sonunda çıkan sıralamadaki yerinizi değiştirmek için bunları kullanıyorsunuz. İçerisinde 4 farklı seçenek var. Süper ikonu, renkli arka plan, alt başlık ve koyu renk. Bu dördünden istediklerinizi seçebiliyorsunuz. Ancak dikkat etmeniz gereken en önemli noktası, eğer bir üründe henüz daha satış gerçekleştirmediyseniz tüm reklamları da uygulasanız belki üst sıralara çıkamayacaksınız. Üst sıralara çıkamamanız demek o satışı gerçekleştiremiyor olmanız anlamına geliyor. Bu da ister istemez boşuna reklam vermeniz anlamına geliyor. Boşuna reklam vermeniz, boşuna para harcamanız anlamına geliyor. Mağazaların açıldığı ilk zamanlarda bu reklam türünü tavsiye etmiyorum. Öncelikle doğru başlık seçimini gerçekleştirmeniz gerekiyor. Bununla alakalı çektiğim videoyu mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Doğru başlığı seçtikten ve aramada rakiplerinizle rekabet içerisine girmeye başladığınız zaman sıralamada belli seviyelere yükseldikten sonra bu reklam türünü uygularsanız onların üstüne çıkabilirsiniz. Aksi takdirde boşuna reklam vermiş olacaksınız. Örneğin siz 10. sayfadaysa ürününüz, yapılan aramada 10. sayfada çıkıyorsa bu reklam türünü uyguladığınızda 3. sayfada çıkmaya başlayacaktır belki. Ama bu 3. sayfadan alışveriş yapan kullanıcı sayısı oldukça azdır. Bu da hiçbir anlam ifade etmemesi neden olacak. Bunu yapmanız yerine reklam için uygulayacağınız rakamları indirim olarak uygulamanız taraftarıyım açıkçası. Eğer fiyatlarınızı kurtaracaksa indirim olarak uygulayabilirsiniz yeni başladığınız zamanlarda. Ama eğer belirli bir satış hacmine ulaştıktan sonra ilk sayfada yer alıyorsanız veya ikinci sayfada yer alıyorsanız bu reklamları uygulayarak ilk sayfada ya da ilk sıralarda çıkmaya başlayacaksanız mutlaka uygulamanızda fayda var. Bu satışlarınızı ciddi derecede arttıracaktır. Daha önceden yaptığım satışlarda, uyguladığım reklamlarda bu sonuçları aldım açıkçası.
Sonuncu reklam türü sponsorlu ürünler. Sponsorlu ürünler aramada, arama bandının üst kısmında. Bu N11'in yeni uygulamaya başladığı bir reklam türü. En son uygulamaya başladığı reklam türü. İlk 5 sıra içerisinde sponsorlu ürün reklamına çıkardığınız ürünlerin anahtar kelimelere ve başlıklarınızla alakalı olarak ürünleriniz oralarda yer almaya başlıyor. Özellikle yeni satış yapmaya başladığınız zamanlarda fiyatınız eğer rakiplerinize göre daha uygunsa aramalarda arka sıralarda çıkacağınız için özellikle akıllı arama seçeneğinde ürünlerinizi satmaya başlayamayabilirsiniz. Beklediğiniz hızda satmaya başlayamayabilirsiniz. Çünkü müşteriler sizi bulamaz ve ürününüze giremezler. Ürününüze girebilmeleri için sizi görmeleri, ürünlerinizi görmeleri gerekiyor. Biraz önceki listeleme reklamlarını verdiğinizde belki daha üst sıralarda çıkmaya başlayacaksınız ama bu müşterilerin sizi görmesi için yeterli olamayabilecektir. Bu dönemde yapmanız gereken en temel, yapabileceğiniz en verimli olay sponsorlu ürün reklamları vermektir. Sponsorlu ürün reklamı verdiğinizde daha üst sıralarda yer alabilirsiniz. Yani ilk 4 sıra içerisinde yer alma imkanınız var. Bu reklam alanları içerisinde yer alma imkanınız var. Bu sayede de müşterilerin, arama yapan müşterilerin sizi görme ihtimali var. Sizi gören müşterinin de otomatik olarak ürünlerinizi satın alma ihtimali var. Belirli bir süre sonra belirli bir satış hacmine ulaşan ürünlerinizin bu sponsorlu ürün reklamlarından çıkartıp listeleme reklamları verirseniz eğer bunlar daha kalıcı hale gelecektir. Daha sabit yerleri olacaktır. Sonuçta sponsorlu ürün reklamında 5 farklı ürün çıkıyor. Bazen sizin ürünleriniz, bazen diğer mağazaların ürünleri çıkacak. Siz sürekli sponsorlu ürün reklamı veriyor dahi olsanız belki bazı kullanıcıların karşısına hiç sizin ürünleriniz çıkmayacak. Ama listeleme reklamları vererek belli bir hacme ulaşan ürünlerinize listeleme reklamları verdiğinizde ürünleriniz daha yukarıda yer alacağı için atıyorum ilk 10 sıraya bakan kullanıcılar sizin ürünlerinizi de görecekler. Kategorinize bağlı, ürünü satış yaptığınız kategoriye bağlı kendinizi müşterinin yerine koymanızı tavsiye ediyorum. Örneğin bir tane cep telefonu satıyorsunuz. Cep telefonu satarken siz olsanız hangi sıralara bakarsınız, hangi sayfalara bakarsınız? Alacağınız ürünü netleştirmişsiniz. Atıyorum 3. sayfaya bakar mısınız? Bakmazsınız. İlk sayfanın içerisindeki hangi yerlere bakarsınız? Bunlara karar verip siz de müşterinin yapacağı davranışa göre reklamlarınızı belirlemeniz gerekiyor. Bana sorarsanız açıkçası benim tavsiyem henüz satış yapmamış ürünleriniz için sponsorlu ürün reklamları verebilirsiniz. Ancak burada dikkat etmeniz gereken nokta tabii ki satışa uygun fiyatının olması gerekiyor. Sizin üst sıralarda çıkmanız her zaman satış yapabileceğiniz anlamına gelmiyor. Fiyat avantajının da olması gerekiyor. Çünkü ilk sayfadaki fiyatlara bakıyorlar. Çoğu kullanıcı bu fiyatlara bakıyor ve karşılaştırıyor. Bunun sonucunda zaten kullanıcının davranışı satın almaya dönüşüyor. Daha sonrasında belirli bir satış hacmine ulaşıp ikinci sayfaya veya birinci sayfanın alt sıralarına geldikten sonra listeleme reklamlarıyla bunu desteklediğinizde çok kolay bir şekilde üst sıralara çıkacak ve müşterilerin O aramayı yapan tüm müşterilerin sizi görebileceği bir alana geleceksiniz. Burada çok daha rahat işlem yapma şansınız mevcut olacak. İnternetten satış yapma ve internetten yaptığınız satışlarınızı arttırmayla alakalı eğitici videolar çekiyorum. Kanalımdaki diğer videoları inceleyebilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.